Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Neredesin, çağırıyorum seni. He bak. Ya, mamayla şey koydum, su koydum. Nasılsın annem? Ha kızım. Geldim. Hadi ye, gel. Gel. Gel kuşum, hadi. Hadi ye. Hadi Allah'a emanet ol. Hadi Allah'a emanet ol. Ciğer yemedi. Yaş mama yedi. Gel pis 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 pis. Gel annem gel. Gel annem. Gel. Gel annem. Al. Al annem. Hadi gel. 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 Gel kuzum sen de. Hadi gel. Hı. Hadi bakalım. Gel. Hı. Gel. Gel abim gel. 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 Gel pis pis pis. Gel. Gel abicim. Hı. Hı. Hoş geldin abi. Gel abicim. Gel korkma gel. Gel korkma gel. Gel pis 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 gel. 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 Hadi yiyin bakalım. Hadi ye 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 korkma. Hadi. Toz olmuş. Hoş geldin. Gel. Hadi ye. Her yerim toz olmuş. <laughs> Hadi ye. Ha? Vay kara kızım panterim geldi. Hadi gel. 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 Bak panterim al. Hadi ye kuzum hadi. Doydun mu? Ha? Al karı kuzum al. Al. Hı. Hadi Allah'a emanet ol. Minnoşum benim. Bebişlerine süt hoşuna uyun. Kızım tamam. Hadi Allah'a emanet olun.
Neredesin lan iki gündür? Sarman abim. Evet tamam kuzum. Korktum sana bir şey oldu diye. He? Sarman abim. Hah, iniyorlar ağaçtan. Gel pis, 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 pis. Hoş geldiniz. Üçü de erkek. Tamam lan tamam. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel lan gel gel. Nereye gidiyorsun gel. Gel pis, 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 pis. Tarçın gel. Gel gel pis, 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 pis. Gel lan uykucu Tarçın gel lan buraya gel. Gel lan gel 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 gel. Gözlerine uyku akıyor lan. Gel. Gözlerine uyku akıyor. <laughs> Gözlerinden uyku akıyor oğlum. Hani karamel nerede? Gel. Gel pis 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 pis. Gel. Tarçın. Sarman abim neredesin lan kaç gündür? He? Korktum valla başına bir şey mi geldi diye. Hı? Gel pis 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 pis. Gel gel kuzum gel. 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 Gel aşkım gel. Hoş geldin. Heh. Hoş geldin oğlum. Ye kuzum. Hadi Allah'a emanet olun. Yedin mi sen de? Biraz kilo aldın maşallah. Anne misin sen de? He? Dişi misin yoksa ne? Ha. Dişisin sen de. Ha, ha. Abim neredesin sen lan? Ha? Neredesin sen ha? Bak gel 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 seveyim. Gel. Oh, oh. Hadi Allah'a emanet ol.